Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle şişe cama bakacağız. Teknik bize ne gösteriyor? Destek direnç seviyelerini, hedef noktalarını, nerelere dikkat etmemiz gerektiğini bu videoda konuşacağız sevgili dostlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz ne? Aşağıya yorumlar kısmına sevgili dostlar hangi iki hisseyi kıyaslayalım? Temel analiz bakımından. Ne demek temel analiz? Ucuz mu değil mi? Hangisinin borcu yüksek, hangisinin borcu düşük? Bununla ilgili bir seri yapacağız. Mesela CV Enerji, Europower Enerji. Bununla ilgili bir video gelecek arkadaşlar. Sizlerden ricam yorumlar kısmına bırakın. Fakat aynı sektörler olsun. Hani enerji ise enerji, gıda ise gıda, ulaşımsa ulaşım sektörü olsun. Bunlarla ilgili video çekelim. Bunlarla ilgili sizlere faydalı bir içerik olmuş olsun. Yorumlarda bunları bekliyorum arkadaşlar. Beğendiğim iki şirket varsa hemen bunun videosunu inşallah yarın akşama yetiştiririz ve yayınlarız. Şimdi geldik şişeye sevgili dostlar. Öncelikle bir teknik çizimle başlayalım. Ondan sonra indikatörlerin yorumuyla yolumuza devam edelim. Şimdi baktığımız zaman baya baya bir yukarıya doğru hareketi götürmüş. Fakat bu tarafta artık sağa doğru bir yataya bağlama modu gibi görüyoruz. Hani tekrardan gidebilmesi için zirvelerin aşılması lazım. Peki Sadık Hocam, teknik çizim olarak aşılması gereken bölgeler, hedefler, seviyeler nereler, bunları bir konuşalım. Burada bir şişe camda bir düşen trend vardı. Bu düşen trend bakalım ne olmuş sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman aslında bu düşen trendini kırmış ve şu anda bir geri çekilme modunda. Burada neyi takip edeceğiz? Düşen trendin altında mı değil mi? Bunu takip edeceğiz. Bunu takip etmeden önce şurada bulunan bir gap boşluğu vardı. Bu gap boşluğunu görebiliyorsunuz. 40-24'ler. Hatta şöyle biraz daha aşağı çekelim. Evet, 40-10'lar. 40-10 üstünde kalan şişe cam yönü tekrardan yukarı. 40-10'un altında 2 günlük kapanış sizi stop ettirmesi lazım. Stop ettirmek ne demek Sadık Hocam? Zararına maldan çıkmak. Ne zaman 40-10'un üstüne geçerse tekrardan alım modudur. Veyahut da 40-10'da stop oldunuz sevgili dostlar. 40-10'dan sonra aşağıya doğru bir geri çekilme olursa aşağıda şu bölge 37-70'ler güzel tepki bölgesidir, güzel alım bölgesidir sevgili dostlar. Peki bundan sonraki stratejimiz eğer yukarı yönlü devam edecekse, 40-10 kırılmadıysa, bundan sonra dönerse hedef seviyesi ne olur? Buna da Fibonacci bizlere cevap veriyor sevgili arkadaşlar. Fibonacci diyor ki burası tepe ise, burası düzeltme dalgasının bittiği noktaysa sevgili dostlar 42.80 şu anda ilk hedef olarak gözümüze çarpıyor. 42.80 kırıldığı andan itibaren 44.60'lar yine kısa vadedeki hedefi olacaktır.
Bu bölgeler eğer aşılır ise, teknik burada bozulmaz yoluna devam ederse sevgili dostlar, orta uzun vade hedefi 59.65 olarak not edilmesi gerekiyor sevgili dostlar. 59.65 orta uzun vadedeki hedefi. Bahsettiğim bölgede ise normal olarak kısa vadedeki hedefi sevgili dostlar. Peki hocam buradaki düşüşlerde kısa vadeli trade edeceksek sevgili dostlar şu anki görüntü 40-52 bölgesi sıkıntılı bölge. 40-52 kırıldı. Bir miktar geri çekilme olabilir. O yüzden Fibonacci rakamlarına göre 39.52 bizim çok önemli bir destek ve alım bölgemizdir. 39.52 kırılmadıkça 40.10 kırılabilir. 40.10'dan geri gelebilir fakat Fibonacci'ye göre 39.52 inanılmaz bir rakam. Hani risk alacaksanız 39.52 üstündeki her hareket şişe cam için pozitif. 39.52 kırıldığı andan itibaren stop olup bekleme modunda kalmaya geçmeniz lazım. Yine bahsettiğim gibi buradaki benim belirlediğim 37'ler, şöyle benim belirlediğim 37.60'lar, 37.92'ler Fibonacci'ye göre 36.76'lar mal toplama bölgesidir sevgili dostlar. Şişe camda bu bölgelere dikkat ederseniz yönünü tekrardan yukarıya çevirme ihtimali yüksek sevgili dostlar. Orta uzun vadede bu kadar yataya bağlamasını pek sevmiyorum ama hani bundan sonraki görüntünün tekrardan yukarıya akacağını konuşabiliriz sevgili dostlar şişe cam ile alakalı. Hemen şöyle hareketli ortalamalar ve Ichimoku bulutuna baktığımızda hareketli ortalamalar ve Ichimoku bulutu şu anda pozitif. Herhangi bir negatif görüntü yok sevgili dostlar 4 saatlikte. Günlükte baktığımız zaman inanılmaz bir direnç noktasından geri gelmiş. Bu ne demek? Bakın artık buluta çarpmış. Artık bundan sonra 39.76'lara dikkat edin arkadaşlar. Böyle 39.76 kırılırsa bir miktar daha geri çekilip bu bölgeden yukarıya akabilir sevgili arkadaşlar. Günlükte pozitif trend hala başlamamış. Bakın böyle bir durum da var. Günlükte pozitif trend başlamamış. Günlükte negatif trend hala devam ediyor. Biz pozitif trende başlayabilmesi için öncelikle bu Ichimoku bulutun kırılıp üstüne kapanışlar yapması dahilinde aslında o zaman şişe camda yükseliş başladı diyebiliriz sevgili dostlar. Ichimoku bulutu kırılmadığı sürece yükseliş başladı demek çok mantıklı değil sevgili arkadaşlar orta vadedeki görüntüsü. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.